Cennetin El Emekleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size mantarlı tavuk sote yapacağım. Öncelikle bunun için 300 gram mantarım var. Bunu haşlıyorum. Arkadaşlar bu haşlama işlemi mantarımızın suyunu alıyor. Yani sulanmıyor pişirirken. Onun için ben birazcık haşlıyorum. Haşlayalım mantarımızı bir 3-4 dakika. Tavuklu mantar sotemiz için 600 gram tavuğumuz var. Onları güzel küçük kuşbaşı şeklinde doğradım ve yıkadım güzelce. Şimdi biraz tuz atıp kendi suyunda haşlamaya bırakıyorum. Ağzını kapatacağım. Mantarımız 3-4 dakika haşlandı. Şimdi süzelim. Tavuğumuz güzelce haşlandı, suyunu çekti. Biraz yağ ilave edelim. Yarım bardak kadar zeytinyağı ilave edelim. Haşladığımız mantarı da dökelim içine. Birlikte biraz kavrulsunlar tavukla mantarımız. Daha sonra doğradığım 3 baş soğan, 2 tane kapya biberle bir tane yeşil biberi ekleyeceğim. Kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi doğradığımız soğanlarla biberlerini de ilave edelim. Biraz da böyle kavuralım. Sotemiz güzelce kavruldu. Şimdi içine baharatlarını ekleyelim. Biraz karabiber atıyorum. Yarım çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı kadar kekik atacağım. Ve isteğe göre pul biber atalım. Acı seviyorsanız fazla atın, sevmiyorsanız az atabilirsiniz. Biraz da tuz ekledim. Ve mis gibi sotemiz hazır sayılır. Bu tarzda videolardan en hızlı şekilde haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sotemiz pişti. Altını kapatıyorum. Birazdan servise hazır olacak. Sotemiz servise hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.